Herkese merhabalar. Ben Aykut Alp. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzun içeriği birazcık sohbet, birazcık da öneri videosu olacak. Neyin üzerine öneri derseniz, nasıl daha hızlı rank atlarsınız, bunun hakkında ufak tefek tüyo vereceğim. Videomuzun detayına geçmeden önce devam eden bir çekilişimiz var. Eğer ki çekilişe katılmak istiyorsan videonun açıklama kısmında bağlantı linkini paylaşıyorum. Şimdi böyle bir video neden hazırladım? Şu sebeple hazırladım. YouTube üzerinde paylaşmış olduğum videolarımın altında izleyicilerimden bir tanesi abi senin rankın ne diye bir soru sormuştu. Ve kendisine de birkaç hafta önce oldu bu olay. Diamond olduğumu belirtmiştim. Ve bu belirtme olayından sonra hızlı bir şekilde Diamond'dan, şakası söylüyorum, Gold üçe kadar düştüm. Nazar mı değdi ne oldu bilmiyorum. Vursam da düştüm, vuramasam da düştüm. Maçıma gelen A F K'lar, toksikler vesaireler vesaireler çok tilt olmaya başladım ve hızlı bir şekilde maalesef ki Diamond'dan Gold üçe kadar düştüm. Ardından dedim ki ya sezon bitecek. dört beş gün kalmış sezona. E ben sürekli şu alıştırmalarımı da bıraktım dedim. Yani bunu kendi kendime söyledim. Benim günlük rutin bir şekilde oyuna girmeden önce yapmış olduğum alıştırmalar vardı. Bu alıştırmalarda aim geliştirme adı altında YouTube kanalımda zaten paylaşmıştım. Paylaşmış olduğum o videoyu merak edenler için açıklama kısmında onun da bağlantı linkini paylaşmış olacağım. Ardından üç dört gün kadar bu alıştırmaları tekrar yapmaya başladım. Çünkü ben daha rahat karşımdaki rakipleri vurabilen bir kişiydim. Alıştırmaları neden bırakmıştım? Bırakma sebebim hızlı bir şekilde ben Gold üçe düşmüştüm. Vurduğum zaman da vuramadığım zaman da düştüm. Yani bunun bir bahanesi yok. Biz resmen Gold üçe düşmüştük. Gold üçten tekrar elmasa çıkacağım, doğrudan Immortal'a gideceğim de Immortal hayalimi gerçekleştireceğim. E, zor geliyordu bu bana. E, şu an gene hala zor Immortal'a çıkmak. Çünkü dört veya beş gün kaldı e, bu sezonun bitmesine. Artık bir dahaki sezon nasipse diyelim ona. En son şuradaki görmüş olduğunuz maçı atmıştım ben. E, bu düşünceden vazgeçene kadar, yani sıyrılana kadar, günlük alıştırmalarına Aykut tekrar sen dön diyene kadar. Alıştırmasız atmış olduğum maçta on altı vurmuştum. Çünkü direkt ben Ranked'a giriyordum. Alıştırma yok, aim ısıtma yok vesaire yok vesaire. Herhangi bir şey yok. E, aim ısıtmaya başladım. Viper aldım. Viper almama rağmen yirmi altı kill aldım ve takım M V P'siyim. Yenildim. Olabilir ama sonuçta iyi oynadım. Ardından Jett aldım. Yani entry karakter alırsam takımı taşırım düşüncesiyle. yirmi yedi kill aldım. on üçe yedi yendik. Onun bir üstünde Reyna aldım yirmi dört. Yine Jett aldım yirmi bir. M V P oldum. Yani bu maçların hemen hemen hepsinde M V P olarak ve yüksek skorlarda M V P olarak tüm maçları almaya başladım. Ta ki şuradaki otuz yedi kill alarak kaybettiğim maça kadar. Çünkü takım arkadaşlarımızdan bir tanesi maalesef ki A F K'ydı. Ne kadar vurursam vuruyorum maçı kurtaramadım. Neyse dedik, sonra F F verdirdik yedi sıfır. Çünkü rakibe biraz nefes aldırmadık o maçta. Ve bu maçlarda solo olarak girdim. Yani hiçbir şekilde takım arkadaşı vesaire girmedim. Tek başıma girerek. Bir tık da almış olduğum winlerde şansım da yaver gitti. Ne şekilde derseniz, benim son zamanlarda girdiğim her üç maçın ikisinde A F K veya toksik bir arkadaş denk geliyordu. Bu maçlarda çok şükür denk gelmedi. O yüzden hızlıca M V P olarak, yani vura vura çıkmış oldum kill alarak. Şurada tam rank atlayacağım. Dedim ki doksan dokuz puanım, plat üç oldum, doksan dokuzum, tekrar elmas rankına giriş yapacağım dedim.
Tekrardan bu elması görmüş olacağım. E, mutlu bir şekilde son maça girdim. Alacağıma da bu maçı kazanacağıma da yüzde yüz emindim. Fakat arkadaşım biri istalok attı ve aşırı derecede toksik bir arkadaştı. Bakalım kaç vurmuş. Maç detaylarına girelim. bir vurmuş. Reyna alıyorsun ve bir vuruyorsun. Toplam yirmi bir oyun oynadık. Yaklaşık üç veya dört el zaten kendisi A F K kaldı. Geldiği zaman da zaten vuramadı. E haliyle ne oldu? on üçe sekiz kaybettik. yirmi dört vurduydum. Hani ben de çok öyle abartılı ahım şahım otuzun üzerinde vurmamıştım bu maç. Fakat ne olursa olsun kaybettik. A F K kalmamış olsaydı ve az bir şey gayret gösterseydi bu maçı alacaktım ve Diamond'a geçişimi sağlayacaktım. Neyse dedik, kaybedebiliriz. O kadar win almıştık. Bir tane de loss'umuz olsun. Kaybedelim, sıkıntı değil dedik. Moralleri bozmadım. Tekrar yeni bir maça girdim. yirmi dört puan alarak Elmas bire çıkmış oldum o son maçta da M V P olarak. Yani burada demek istediğim olay şu. Sizin takımınıza toksit gelebilir. A F K gelebilir. Maçınızı zehir edecek elemanlar gelebilir. Siz moralinizi bozmadan devam ederseniz M V P olarak hızlı hızlı rank atlarsınız. Onun yanı sıra günlük kendinize rutin çalışmalar hazırlayın ve bu rutin çalışmaları her gün istisnasız bir şekilde devam ederek çalışın. Eğer ki yükselmek istiyorsanız, üst ranklara çıkmak istiyorsanız bunları yapmanızı ben öneriyorum. Çünkü ben rutin çalışmaları bıraktığım zaman bu şekilde vuramıyordum. Hani eskiden vuruyordum, evet. Rutin çalışmalarımı bıraktım. Modum düştü. Vuramamaya başladım. Tekrar dedim ki frenledim kendime. Bekle dedim. Takım arkadaşların toksit geliyor olabilir ama sen de toksitliğe doğru gidiyorsun dedim kendi kendime. Ve rutin çalışmalarıma tekrar başladım. üç dört gün peş peşe rutin çalışmamı yaptım. Ardından rank maçlarına girmeye başladım. Çünkü eğimimin ısındığını, tekrar eski haline geldiğini düşündüm. Ve şuradaki kariyerimden de göreceğiniz gibi on beş maçın on ikisini M V P olarak bitirmişim. Ve on beş maçın dördü loss. Her neyse, bu şekilde rutin çalışmamı yaptığım için hem karşımdaki rakipleri hızlı bir şekilde indirerek hızlı bir şekilde de rank atlamaya devam ettim. Tekrar en alta inecek olursak bu maçı kaybettikten sonra ben plat iki sıfır puana düşmüştüm. Rutin çalışmayı o yüzden tekrar yapmak istedim. Elmas'a çünkü tekrardan çıkmak istiyordum. Burada az önce de belirttiğim gibi yirmi altı vurarak Viper'la M V P'de olsam kaybettim ve plat ikiden plat bire düştüm. Ardından diğer maçtan direkt plat bire çıktım. Ve hiçbir şekilde kayıp almadan, yani büyük bir kayıp almadan, iki tane losumuz oldu sonrasında ama Elmas bire hızlı bir şekilde çıktım. Ve bunların hepsini sadece bir gün içerisinde yaptım. Bu kadar konuşmamın bir sebebi var. Belki konuşarak videoyu uzatmış olabilirim. Fakat demek istediğim olay şu. Yani kısacası şu. Siz de bu şekilde oynamak istiyorsanız, bulunduğunuz mevcut ranktan bir veya iki rank üste çıkmak istiyorsanız, yani potansiyelinizin en üstüne çıkmak ve o şekilde oynamak istiyorsanız size benim önerim Bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım aim geliştirme çalışmalarını rutin bir şekilde günlük yapın. Tamamını yapamıyorsanız bile ilk etapta az az yapın ama yapın. İlerleyen zamanlarda zaten net olarak kendinizin ne kadar çok geliştiğini görebileceksiniz. Ve son olarak da ölüm kalım savaşına genelde shift basıyor rakipler diye girmek istemiyorsunuz. Çünkü sinirlenerek geri çıkıyorsunuz. Kesinlikle günlük ölüm kalım savaşını yapmanızı öneriyorum. Rank maçına girecekseniz en azından bir defa ölüm kalım savaşında birinci olduktan sonra girin. İsterseniz on kere ölüm kalım savaşı atın ama bir defa o ölüm kalım savaşında birinci olun ve o şekilde girin. Benim öner- önerim o şekilde. Eğer ki beni soracak olursanız ben ölüm kalım savaşına girmeden önce iki defa peş peşe birinci oluyorsam rank maçına o şekilde giriyorum. Zaten benim iki defa peş peşe birinci olmam da çok zor olmuyor. Bunun sebebi de size az önce belirttiğim gibi aim çalışmamı günlük rutin bir şekilde poligonda yapıyorum. Bu sebeple aim'im zaten ısınmış oluyor. İki defa da ölüm kalım savaşına girerek aim'imi pekiştiriyor ve ondan sonra rank maçlarına giriyorum. Bu sayede de hemen hemen her maçta M V P olarak ranklarımı hızlı bir şekilde atlamaya başlıyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başta da belirttiğim gibi bu videoyu tamamen ve tamamen kendisini geliştirmek isteyen kişiler için hazırladım ve o sebeple paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.